Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Arkadaşlar hepinize yine bir söyleşi tarzında muhabbet, arkadaşlık, dostluk, eşlik ve birazcık da formül tarzında bir videoya hoş geldiniz diyorum. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum öncelikle. Sevgili kardeşlerim, şimdi her zaman bu cümleyle başlıyorum çünkü yer gök duayla yaratılmıştır. Bakın yine grubumuzda neler olmuş, onları gösterelim arkadaşlar. Birkaç gündür video çekmiyordum. Yani gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, Allah'a şükür hiçbir zaman boş günümüz yok. Beni tanıyan tanır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sizlere kampanya yaptım. Halen sözümde duruyorum. Bayram namazına kadar geçerli. Sadece full pakete alım yapıyorum. Diğer 3 sistemi ortadan kaldırdım. Bayramda herkes mutlu girsin diye arkadaşlar. 3000 lira yıllık 3000 lira 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon. Tabi bu bazen 40 olabiliyor arkadaşlar. İşte bazen 30 olabiliyor. Bazen de 50 ila 350 diyorum ya, 350 yerine 750 olabiliyor. Sevgili kardeşlerim. Bakın yani burada vermişiz. Burada gelmiş. Sevgili kardeşlerim, yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Bizde her şey açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gün gün tarih tarih. Bakın burada kuponu vermişim. 12.69 oranlı. Burada da gelmiş. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Hani bazıları diyor ya işte yok Photoshop bilmem ne. <laughs> Ortaya giden terkim ben, yanlış anlamayın. Konuşma tarzımdan da anlayacağınız üzere çok kibar bir adam değilim. Telefonu zor kullanıyorum zaten. Bir de şurada bakın arkadaşlar. Her şey açık yani. Böyle kupon yayınlayan var mı arkadaşlar? Yok işte kupon numarasıyla millet parayı alırmış da bilmem neymiş de. Para benim hesabıma geçip çektikten sonra nasıl alacak? Böyle bir şey yok yani arkadaşlar. Alenen açık ve seçik, ben de her şeyi gösteriyorum yani. Sevgili kardeşlerim, 0538 029 74 66 Şimdi arkadaşlar bakın, sevgili beylerim yazmışım buraya, konuşarak yazdığım için üyelerim yazacağıma yanlışlıkla. Sevgili üyelerim, dakika 87 ama en az 2 koyunlar daha olacak, yapıştır gelsin. Yani korner demek istiyorum arkadaşlar, bakın. 7 korner var. 87'de 9-11 korner arasına 2.99. Hakkında ayet var mı? Yok. İşte size biraz sonra vereceğim formül bakın burada da geçerli. 3 tane 6 var. 3 tane 6 bir önceki kornerden sonra kodlar değişiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani 7. kornerden sonra buraya açılan kodda 3 tane aynı rakam var. Ve bu hala burada 3 tane daha korner olacağına işaret ediyor. Burada da arada size basit bir formül verdim. Kornerde. Bakın maç sonucu 9 korner. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim, formül içinde formül vermeyelim. Artı bakın sevgili kardeşlerim, canlı kod formülü. Ne demişim? Bak. Bak şimdi hafta sonu grubunun vurgunun olacak orası devam ediyor sevgili üyelerim. Yine bir canlı maç. Adana Demir Başakşehir. Maç sonucu 2, oran 428. Bütün kasanızı basabilirsiniz. Yapıştırın gelsin, bol şanslar. Ne olmuş? Canlıdan arkadaşlar bu maç, bakın. Yanlış anlamayın. 2-2 iken dakika 64'te favori olmayan takım Başakşehir olmasına rağmen demişim ki deplasman alacak maçı. Neye göre? Canlı kod formülüne göre. Canlı kod formülü yanıltmaz arkadaşlar. Bakın şunların hepsinin bir rakamsal dönüşümü var bende. Sonu 0-1 diye değil, 2 tane 4 var diye değil, 7 var diye değil. Canlı kod formülü farklı bir şey. Onu burada %100'ünü kimseye paylaşmam. Nihayetinde iddiada %100 yoktur diyorlar. Var arkadaşlar, iddiada %100 var. Ama yine de iddia bir kumar oyunudur. Kazanmanın olduğu gibi kaybetmek de mümkündür. Biz de evliya değiliz. Geleceği ve gaybı yalnızca Allah bilir sevgili kardeşlerim. Bir yudum su içeceğim müsaadenizle. Sevgili kardeşlerim, bakın yine burada canlıdan vermişim. Inter Turku Honka. Ev gol 1.5 üst, dakika 14. 2.22 orandan. Dakika 53'te gelmiş. Buyur arkadaşım. Dakika 53 itibariyle kasanız ikiye katlandı. Benim adım Hüseyin, tebrikler. Sevgili kardeşlerim, bizde her şey açık. Bakın yine aynı gün böyle bir kupon vermişiz. Böyle bir kupon vermişiz. Böyle bir kupon vermişiz. Yani boş günümüz yok Allah'ın izniyle sevgili kardeşlerim.
538 029 74 66 sevgili arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, iddaa bir kumar oyunudur, bir daha söylüyorum. Ama dünya ikilemlerden oluşmuştur. Hani namazı kılarsan sevaptır, kılmazsan günahtır. Ortası var mı? Yok. Sıcak var, soğuk var. Doğru var, yalan var. İyi var, kötü var. Arkadaşlar, iddiada da her şeyin, her zehrin bir panzehiri olduğu gibi bu işi de bilen var, bilmeyen var sevgili kardeşlerim. Kimse yanlış anlamasın. Size akıl vermiyorum. Yani arkadaşlar, şimdi şunu söyleyeyim size sevgili kardeşlerim. Yani bunu söylerken de hani çekiniyorum, bazı kesim yanlış anlayacak diye ukalalık olarak algılamayın sevgili kardeşlerim. İnsanlar içinde de ikilem vardır, biliyor musunuz? Yani yöneten vardır, yönetilen vardır. Kimse yanlış anlamasın. Yöneten vardır, yönetilen vardır. Sen yöneten mi olmak istiyorsun, yönetilen mi olmak istiyorsun? Öncelikle buna sen karar vereceksin. Videoyu atlama, çok konuşuyor, reklam yapıyor diye. Videonun sonunda sana güncel olarak çalışan 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, ilk yarı 2.5 üst, deplasman 1.5 üst, ev sahibi 1.5 üst, deplasman birinci yarı 0.5 üst, ev sahibi birinci yarı 0.5 üst. %99 arkadaşlar. Nasıl bulunur? %99 diyorum çünkü neden? İddaa bir kumar oyunu olduğu için arkadaşlar %100 demek suçtur. O yüzden %99 diyorum. Arkadaşlar bakın, çok basit. Üst. Hepsi üst. Arkadaşlar. Şimdi bunlar zor şeyler değil. Dediğim gibi evliya değilim. Kazanmanın olduğu kadar kaybetmek de var. Bu da yatan kuponumuz. Her şey açık arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Sen de ön yargılarından kurtulursan ve iddiadan gerçekten para kazanmak istiyorsan, gerçekten bir hafta içinde Rönesans gibi bütün hayatının değişmesini istiyorsan, neydi bizim sloganımız? Beni tanı, hayatın değişsin. Arkadaşlar. Kardeşimiz böyle yazmış. Bayram Demirci kardeşim. Demiş ki kiramı ödedim, öyle bir zamanda geldi ki. Yani 100 liraya 10 bin lira almış arkadaşlar, bakın. Yani gördünüz mü? Şöyle bir kupon.
Arkadaşımıza vermişiz, kazanmış. Yani arkadaşlar, hani bunu da gösterdim insanlara özelden veriyorum diye. Onun için bunu size gösteriyorum. Hani diyorum ya, grup kapasitesi dolu, herkese özelinden veriyorum diye. Bakın özelinden verdiğim bir arkadaş yani. Her neyse. Fazla reklama gerek yok. Şimdi size nacizane hoş bir... Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu formül full paketin içinde formüller yok. Kampanya yapıp indirim yaptığım için hani 6000 liraya 4 tane de formül hediye diyorum ya. 3000 liraya formül yok. Sadece bu gruptaki 50 ila 350 oran arasındaki kuponlardan her gün 3 tane alıyorsunuz. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, şimdi arkadaşlar bu sistem Türkiye dışında yaşayan herkese 300 euro. Full paket 300 euro. Türkiye dışında yaşayan yerli yabancı fark etmez yani, Hristiyan, Alevi, Musevi, Ermeni, Türk'ü, Kürdü hepsi benim için insandır. Asla ve asla ayrımcılık yoktur. Kim nereden katılmak istiyorsa Türkiye dışında arkadaşlar ona da 300 euro, euro bazında. Kimin hangi para birimi varsa kendi parasını 300 euroyu çevirsin, ona göre hesaplasın. 300 euro. <coughs> Arkadaşlar böyle kuponlarda hediye ediyorum bazen işte. Gördüğünüz gibi. Sevgili kardeşlerim, şimdi size nacizane bakın, birinci yarı karşılıklı gol var. Bunların hepsi sizce şaka mı arkadaşlar? Hepsi birinci yarı karşılıklı gol var. Oranlara göre mi sence? Kodlara göre. Ben de her şeyi kodlara göre arkadaşlar. Hepsinin bir rakamsal dönüşümü var. Sevgili kardeşim, sen de beni tanı, hayatın değişsin. 0538 029 74 66. Sana şimdi nacizane güncel olarak çalışan, geçtiğimiz haftalarda da aynı formülü verdim ama çok da iyi anlamamış herkes. Bakın arkadaşlar, vereceğim formülde sadece üst formülüdür. Üst. Yani <coughs> üst deyince herkes maç sonu işte 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst anlıyor arkadaşlar. Her şey, önce bunu kafanızdan bir silin. Yani illa millet diyor ki işte Fener mi alır, Galatasaray mı alır? Ya arkadaşım, senin amacın para kazanmak değil mi? Takımın kazanınca tamam mutlu oluyorsun da. Yani amacın para kazanmak değil mi?
Önemli olan kuponun yeşil yanması. Beni ilgilendiren o. Kim kimle maç yapıyormuş, kim kimmiş. Beni alakadar etmiyor. Çünkü ben kodlara göre yapıyorum. Oranlarla işim yok. Oran kaçmış, 1.28'miş veya 7'ymiş, beni ilgilendirmiyor. Formül uyuyorsa o maçı oynarım ben. Bakın, iddiaya bakış açınızı değiştirin. Oranlarla iş olmaz. Oranlarla alakalı yok işte algoritmaymış, yok yapay zekaymış, yok bilmem neymiş. Geçin böyle işler arkadaşlar, yok. Ne bileyim işte ne diyorlar ona, bilgisayarlı Excel'miş. Yok aynı kodlar bir daha çıkarsa şöyle olurmuş falan filan, Inter Milan. Arkadaşlar kafanızı böyle şeylere yormayın. Bana abone olun, beni dinleyin demiyorum. Ama beni seviyorsan, sana mantıklı geliyorsa abone ol, bildirimleri aç ve dinlediğin videoya bir saniyene ayırıp bir like at, 15 saniyene ayırıp da 2 satır yorum yap. Çünkü beni de ayakta tutan bu yorumlar arkadaşlar. <coughs> Ha, çok şükür ihtiyacım yok parayla alakalı bir şeye. Ama yani yorumlar videoyu ön plana çıkartılmasına sebep olur. Mesela TikTok kullananlar varsa bilir. Yorumlar ve beğeni neden insanlar böyle paylaşım yaparken TikTok'ta işte soru soruyor. Adam iki tane bayan resmi koyuyor. Sarışın mı esmer mi yazıyor. <laughs> 5000 tane yorum var. Bakın ne kadar zeki adam değil mi? Çünkü TikTok'ta onu keşfete düşüren yorumu. Yorumlar yani. Aynı YouTube'da öyle. İddia yazdığın zaman ilk 5'te bilemedin ilk 10'da karşına ben çıkıyorum. Neden? Ben de YouTube'da keşfetteyim. Yani şu an en popüler ve en aktif kişi bu sektörde benim. İddia yazdığın zaman karşına ben çıkarım. Sevgili kardeşlerim. Şimdi bakın arkadaşlar. Kimmiş bu maç? Fiorentina West Ham. Arkadaşlar şu formülü hatırladınız değil mi? Aynı rakam. Bakın 3-3-1-1, yani iki tane çift rakam ya da 3 tane aynı rakam olacak. 0 dahil buna. Bakın 3-3-1-1. Burada kesmiş 3-3-3. 2.5 üst. Bakın arkadaşlar. Cüp diye gelmiş. 3 tane 3. 2-0-2 oran arkadaşlar. Hazır ekmek. Beşiktaş Konya maçı. Arkadaşlar. Bunlar güncel maçlar. Maçkolik'ten hemen düne gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın.
3-3-3'ten başlamış. 0, 1.5 üstü. 3 tane 3, 2.5 üst. Bakın çift 0.99. 2 tane çift rakam 3.5 üst. 3 tane 3, 4.5 üst. 3 tane 3, 5.5 üst. Arkadaşım görüyor musun? 5.5 üst. Sen bir tık altından oyna. Çok yüklü giriyorsan 2 tık altından oyna. Hazır ekmek. Gelmez diye korkma yani. Yine Beşiktaş maçı. Ne diyor? Bakın buradan da destekliyor arkadaşlar. Deplasman 2.5 üst. 7.81 oran. Deplasman kim? Konya. Sen şimdi bunu gördün. 3 tane 3'ü burada gördün. Deplasman 2.5 üst 7.81 oranı oynamak yerine yukarıda sana 5.5 üstüne kadar gösteriyor muydu? Gösteriyordu değil mi arkadaşlar? Ha, demek ki bu 5.5 üstüne kadar gidecek. Değil mi arkadaşım? Sen de ne yapacaksın? Şu orandan garanti 2.56 oran. 1000 lira bassan 2560 lira alacaksın. Hazır ekmek yani bunlar. Her yerde geçerli bu. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna doğru eğer izlersen hani iki tanesine bakıp formülü anlayıp kapatmazsan sana farklı bahislerden de nasıl üst olduğunu göstereceğim. Bakın yine Giresun Antalya maçı. 1-1-3-3. Ev sahibi 1.5 üst. Bakın 1-1-1 ev sahibi arkadaşlar birinci yarı 0.5 üst. Şimdi ev sahibi birinci yarı 0.5 üst. Ev sahibi 1.5 üst. Bak sen burada ne buldun? Şimdi sen şurada 1.58 oran alırsın. Ondan sonra bak arkadaşım şurada birinci yarı 0.5 üst diyor ya. Bunu alırsın. İkinci yarı başladığında maç 1-0 iken beklersin birkaç dakika, 3 dakika, 5 dakika veya canlı izleniyorsa izlersin maçın durumunu. Ona göre şu oran biraz daha yükseldiği zaman ki ev sahibi 1.5 üst arkadaşım ikinci yarı yani daha yüksek olur. Biliyorsunuz. Biraz daha yükseldiği zaman 3 orandan 4 orandan ev sahibi 1.5 üstü alır, ekmeğine bakarsın. İskenderun Buca maçı bak. Hazır ekmek ya. 3 tane 0 var. 3.5 üst. Al arkadaşım. 3.5 üst. Hazır ekmek. Zaten şuradan tasdikliyor bak 0.7 0.7. 1.5 üstünden başlamış. 3.5 üstüne kadar da gösteriyor. Efeler Beyoğlu Çarşı. 3 tane 7. 2.5 üst 1.84. Benim verdiğim oranlar öyle işte iddia kanalı gibi, Türkoğlu gibi yok bilmem sağda solda ıvır zıvır. Arkadaşlar işte ilk yarı 0.5 üst 1.18. Vay işte şu maç 1.18 garanti gelir, 1.12 garanti gelir falan filan. Ben de öyle oranlar yok arkadaşlar.
Bu maçlar kodlara göre olduğu için arkadaşım, oranla alakası olmadığı için sen bunu kombine yapıp 4 tane 5 tane maç yapsan hepsi de ortalama 1.80 olduğunu düşün. 2'yi, 3'ü, 5'i, 7'yi boş ver. Ortalama 1.80, 1.92 civarında olduğunu düşün arkadaşım. Ne yapar arkadaşım? 5 tane maç. Yanlış anlama güzel kardeşim. 5 tane maç bak. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16, 2 16 32 oran yapar. Arkadaşım ortalama 2'den hesaplarsan. 32 oran yapar. Bunlar sana şaka geliyor değil mi? Çünkü insanlar yani 1.40 oranı bulamıyor. 2.5 üstüne 1 trilyon basan var. Kupondaşı inceleyin. Bakın arkadaşlar yine Efeler maçı ne diyor? Birinci yarı deplasman 0.5 üst arkadaşım. Buyur. Birinci yarı deplasman 0.5 üst. 2.17. Bak ilk yarı bir tane gol olacağını, maç sonunda da en az 3 gol olacağını sana gösteriyor. En azından bunu gördüğün zaman ilk yarının 0 bitmeyeceğini anlarsın yani sevgili kardeşlerim. Bakın bu da bir basket maçı. Sevgili kardeşlerim. Görüyor musunuz? 3 tane 2. Bakın 165,5 üstünü göstermiş. Hazır ekmek. Bakın burada yok. Burada yok. Burada yok. Sana yine burada 3 tane 9 veriyor. 169,5 üst. Sen kuponuna hazır ekmek olarak şunu koy. Hazır ekmek ya. Vallahi hazır ekmek. Hani ekmeği bile çiğneyip yutuyorsun. Bir çaba gösteriyorsun. Bu daha kolay. Artık benim için çocuk oyuncağı da hani sana anlatıyorum. Gerçekten artık daha kolay. Bir basket maçına daha bakalım. Bak. Taraf alt üstleri her tarafa üst olan her yerde geçerli bu arkadaşlar. Bak 3 tane 0. 75,5 üst. 3 tane 0. 76,5 üst. 3 tane 0. 77,5 üst. Sen yine şunu hazır ekmek olarak kuponuna koy. Bak hazır ekmek. Hazır ekmek ya. Al sana bir tane daha basket maçı. 3 tane 1. 85,5 üst. Ev sahibi. Buyur. Ev sahibi 85,5 üst diyor ya. Hazır ekmek yani arkadaşım.
Bunları iyi kafanıza yazın. Benim formülüme uyum sağlayan, videolarımı izleyip de not alan insanlar zaten, bak size bir şey söyleyeyim mi? Zaten gerçekten ya, olağan dışı paralar kazanır yani. Arkadaşım. İnanın olağan dışı paralar kazanırsınız. Olağan dışı paralar kazanırsınız. Bakın zaten örnek veriyorum. Şimdi hani kafanız karışmasın. Şu formülün yanına bak. Birinci yarı ev sahibi 1.5 üst diyor. Değil mi? Birinci yarı ev sahibi 1.5 üst. Bak şurada da ne diyor? 0, 3, 4. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık gribal enfeksiyon olmuşum. Şimdi arkadaşlar bakın şurada da ne diyor? Başka bir formül olarak. Periyodik olarak ne var burada? 0, 1, 3, 4. Yani araya 2 ya da 5 lazım. 2 var mı? Yok. 5 nerede var? Burada var. Periyodik sistem formülümü izleyenler bilirler. Birinci yarı 2.5 üstü gösteriyor. Bak ev sahibi 1.5 üstü gösteriyor. Birinci yarı 2.5 üstü gösteriyor. Sen şurada ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Deplasman sana ne diyor burada? Bak. Deplasmanda şeyi gösteriyor. Deplasman 2.5 üstü. Bakın. Deplasman 2.5 üstü. Bunu da gösteriyor. Maçın yani maçta 4-5 tane gol olacağı sana her yerden bas bas bağırıyor yani. Sevgili kardeşim. 0538 029 74 66. Sen de bugün itibariyle hayatın değişsin istiyorsan ben her gün sabah 10 gece 2 arası müsaitim. Ben de diğer insanlar gibi 8 saat uyuyorum. Oturduğum yerden para kazanmıyorum. Bir maçı en az 20 dakika inceliyorum. İlk yarı maç sonucu oynayacaksak en az 40 dakika inceliyorum. Normal alt üst var yok maç sonucu gibi seçeneklerde de en az 15-20 dakika maçı inceliyorum. Çünkü 520 kişiye vebalini taşıyıp kupon hazırlıyorum arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Oturduğum yerden para kazanmıyorum. Dolayısıyla oranlarım yüksek ve dolayısıyla da Müslüm Gürses'in de dediği gibi her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. Her şeyin bir bedeli var. Kimse kusura bakmasın. Talep ettiğim ücret verdiğim oranlara göre çekirdek parası arkadaşlar.
Hem vallahi hem billahi. Gördüklerinize, duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. Bunun dışında benden yok güven kuponu, yok biz öğrenciyiz abi, yok garibanız. Kimseyi aşağılamıyorum ama iddaa bir kumar oyunudur ve parayla oynanır. Öğrenciysen git ders çalış, garibansan Allah'a dua et. Sevgili kardeşim, yapacak bir şey yok. Ama nacizane bir günlüğüne de 3000 lira borç bulup gelebiliyorsan aynı gün hayatını değiştireceğime söz veriyorum ben de. Bu kadar basit yani sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar tekrardan hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen iki satır yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Her şey karşılıklıdır bu dünyada. Ben sizleri seviyorum. Sizlerin de beni ne kadar sevdiğinizi yorum ve beğenilerinizden anlayacağım arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim bakın. Ben kimlerin takip ettiğini, kimlerin abone olduğunu YouTube Studio aracılığı ile tek tek görebiliyorum. Yani arkadaşlar adam beni takip ediyor. Bakın abone olmuş bana. Şimdi onu ben görüyorum. Onun kanalına gittiğim zaman bunu size ispatlayabilirim. İnanmayan varsa ispatlarım yani. Adamın 701 tane abonesi var ve başka bir iddaa kanalı. Beni takip ediyor arkadaşım. Neden? Neden sence? Sana verdiğim formülü 3 gün sonra aynısını kendi kanalında yeni bir formül buldum diye, kod formülü diye paylaşıyor. Şah damarından yakın olan Allah şahittir ki yaklaşık 14 yıl önce Demirören grubu bu işe el atıp, yani Demirören grubunu kurup iddaayı, daha doğrusu Spor Toto bahis merkezini özelleşip satın aldığı zaman 14 yıl önce ben bunları incelemeye başladım. Kanalıma hakkında bölümüne tıklayın. Bakın ne zamandan beri aktif, ne zamandan beri bu kanalda yayın yapılıyor. Ondan sonra bir de milletin kanalının hakkında bölümüne, kod formülü diye yayın yapan milletin hakkındaki bölümüne tıklayın. Bakın kanalı ne zaman aktif olmuş. Yani bunları araştırmak sizin elinizde. İsra suresi 13. ayet. Biz insanların kaderini çabalarına göre belirledik diyor. Ayet yani, bunu Allah diyor. Hepinizi o Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.